Merhaba e, Mavi Tosbağa izleyicilerimiz. Tinyhouse e, fuarındaki ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda da Movigo Townhouse, yanlış okumadıysam stand ürünümüzün adı.
Townhouse ürünümüzün adı. Evet.
Öğreneceğiz inşallah.
Evet, bu ürünümüzün adı Cute and Smart.
Oo, evet. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Cem, soyadım Ülgen.
Nereden geliyoruz bu fuara?
E, firmamızın e, üretimi ve showroom'u Çatalca'da.
Güzel.
E, ben otuz dört yıllık inşaat mühendisiyim.
Çok güzel.
E,
Bugüne kadar şöyle baktım, fuarda genelde hep inşaat mühendisleri.
evet.
Ee, özellikle de orta yaşın üzerinde, yani sizi tarif ediyorum.
Evet. Evet.
Ee, bugüne kadar hep ev yapmışlar, binalar yapmışlar.
Evet.
Şimdi de e,
Evet. Artık emeklilik zamanı, biraz böyle hobi yapalım diyerek başlayan bir iş açıkçası bizimki.
<laughs> kaçıncı yıldayız tinyhouse sektöründe?
dört yılı bitirdik.
Kaç tane ürettik?
Herhalde bir üç yüz tane üretmişizdir.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, vallahi bravo. Buraya fuara üç ürün görüyorum.
Evet.
Ee, biraz ürünler hakkında bilgi alabilir miyiz? Şimdi birkaç standı gezdik. İşte beton görünümlü yapanlar olmuş, ahşap görünümlü, işte Amerikan malı ma- malzemeler var. Sizin e, ürünlerinizin e, diğer firmalardan ayıran özellik nedir? Genelde böyle standart bir sorumuz var.
E, bizde ana, e, kategori olarak iki kategori ürün var. Birincisi konteyner ev dediğimiz ürünler. Bunlar imara tabi alanlarda modüler olarak çoklu modüller halinde de üretilebilen, Lego gibi birleştirilerek büyüyebilen evler. E, ikinci grup evler ise karavan ev dediğimiz, e, plakalı, ruhsatlı, O iki belgeli, e, ürünler.
O iki belgeli.
Bu ikinci tip ürünler daha çok imarı olmayan bölgelerde konaklama amacıyla imardan muafiyet kazanmak, e, mantığından yola çıkarak tercih edilen ürünler.
Artık dünyada bu bu şekilde e, kullanılıyor.
Evet, evet.
E, biraz ürünlerden bahsedersek e, kaç metreden başlıyor? Herhalde dört var bu, dört dört buçuk metre hemen arkamızdaki.
Bu arkamızda gördüğümüz ürünün uzunluğu dört buçuk metredir. Genişliği iki elli beştir.
Evet.
Ee, içerisinde bir minik mutfağı, banyo, tuvaleti, bir oturma odası ve üstünde, e, iki kişilik bir yatak odası mevcuttur. Oturma grubu açılır, e, kanepe şeklindedir. Toplamda dört kişi, yani ebeveyn iki ve iki çocuk olmak üzere veya iki misafir olmak üzere toplam dört kişiyi rahatlıkla barındırabilecek büyüklükte bir ürün.
Isıtma sistemi normal.
Isıtma sistemi, farklı ısıtma sistemleri kurulabilir. Normal evinizdeki ısıtma sistemini kurmak mümkün. Yeter ki orada bir doğalgaz altyapısı olsun. Doğalgaz altyapısının olduğu bir yerde buna E, tabii merkezi e, yerden ısıtma sistemi de kurulabilir.
O da bağlanabilir.
Panel ısıtma sistemi de kurulabilir.
Anladığım kadarıyla zaten Tiny House'un genel mantalitesi, mantığı imar mevzuatında, örnek veriyorum ikinci derece sit alanı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Öyle bir tarlanız, arsanız, bahçeniz var. E, orada geçici süreliğine anladığım kadarıyla e, bunu da yaşam sağlayabilmek.
Yani çok genel e, ve çok tercih edilen şekliyle öyle. Bazı buna uymayan özel durumları da oluyor tabii ki ama genel eğilim ve talep evet öyle başlıyor. Doğru, haklısınız.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellik, yani neden e, tüketiciler Movigo'yu tercih etsinler?
Ee, bizim üretimlerimizin tamamı butik. Yani e, seri üretim yok.
Seri üretim yok.
Tümüyle kişiye özel üretimlerimiz.
Evet, geliyoruz, oturuyoruz, ne istiyoruz?
Evet, evet.
Bilgisayar karşısında herhalde e, ne istediğimizi mimar arkadaşlara söylüyoruz. Onlar da çiziyor ve üretime geçiyoruz.
Aynen o şekilde. Ee, yani öncelikle biz sizin taleplerinizi alıyoruz. Standart bir takım ürün modellerimiz var. Onları sizinle paylaşıyoruz. Hem proje üzerinde hem de showroom alanımızda birebir bitmiş ürünler olarak onları geziyoruz, paylaşıyoruz. Bunların hepsini derleyip toplayıp sizin ihtiyacınıza uygun bir ürünü tasarlıyoruz orada. Dolayısıyla bu size ait, kişiye özel bir üretim haline geliyor. Tabii bu işin planlama faslı. Ondan sonraki aşamada e, işin e, malzeme kısmına geçiyoruz. Malzeme kısmında da tercihlerinizde sonsuz özgürlüğe sahipsiniz. Yapılabilirlikler sınırı içerisinde tabii ki. Dolayısıyla üretilen ürün sadece size ait, sizin için üretilmiş bir ürün vasfına ulaşıyor. Bu bizim en büyük farkımız. Bir diğer farkımız da biz bütün ürünlerimizde kesinlikle hep doğal malzemeler kullanıyoruz. Hani az önce örneklerini verdiğiniz firmaların bazısında doğal olmayan cephe kaplamaları, iç kaplamaları vesaireler de var. Biz işin ruhuna onların uygun olmadığını düşündüğümüzden dolayı tüm, tüm evet tabii o da bir alternatiftir, tercihtir, ekonomidir.
Bir alternatif tercih meselesi.
Çünkü bu işin bir de her zaman e, ekonomisi var. Ekonomiyi gerçeklerden soyutlayamıyorsunuz. E,
Hemen o zaman özür dilerim, sözünüzü kesiyorum ama fiyat aralığı nedir? Yani benim iki küçük çocuğum var. Ee, mesela bu ne kadardan başlıyor? Tabii döviz hareketliliğini bugün itibariyle yok sayarsak, inşallah o günleri de görürsek.
yani bizim bizim e, iki yüz bin liradan başlayan işte altı yüz yedi yüz bin liraya kadar ulaşan e, yelpazede ürünlerimiz var.
Tabii. İçindeki beyaz eşyalar dahil.
Onlar opsiyonel olarak isterseniz dahil edilebiliyor. Yani e, e, iki yüz bin liralık fiyatta tümüyle her şeyle bitmiş ürün alamazsınız.
Ya, bu fiyata dahil değil.
Ama e, her şeyle bitmiş bir ürün almaya istediğiniz zaman onun fiyatı üç yüz bin liradan başlıyor. Her şeyle dahilden kastım e, Elektrikli eşyalarından, perdesinden, oturma grubundan, lambaderinden, yatağından, yorganından tutun bunların hepsini içerecek şekilde. Yani, e, normal anahtarını açıp içeriye girip elbiselerinizle yaşamaya hazır bir üründen söz ediyorum. Ama tabii bunların hepsi opsiyon. Hani tercih etmek zorunda olduğunuz şeyler değil. Bizden, e, normal bir daire alıyormuş gibi o altyapıya sahip, e, ham vaziyette de ev ürün alabilirsiniz. Nedir o? İçerisinde sadece mutfak dolabı olan, banyo dolabı olan, işte duş kabini, klozeti, bataryaları vesairesi olan ama bütün hareketli mobilyalarını, dolaplarınızı, perdelerinizi kendinizin satın alarak, e, tefriş edebileceğiniz nitelikte ürün de satın alabilirsiniz.
Tabii pandemiyle beraber bu sektöre yoğun ilgi var. Bu konuda butik oteller de var. Bu konuda bir çalıştığınız firma var mı? Bundan sonra bu tür tekliflere de açık mısınız? Örnek veriyorum, ülkemizin işte Akdeniz'inde olur, Karadeniz'inde olur, böyle Tekirdağ'da olur, var çünkü.
Ya
E, tiny house modeli olabilir, prefabrik olabilir. E, böyle bir imalatınız, çalışmanız var mı?
bizim, e, firma olarak böyle bir planlamamız şu anda yok. E, yani o çünkü, e, işletmeci olmak ayrı bir meziyet, ayrı bir, e, e, perspektif, ayrı bir bakış açısı gerektiriyor. Çok bildiğimiz bir şey değil o. Ama, e, biz bu, bu işletmeyi, e, o kurgulayan, organize eden firmalarla işbirliği yapabiliriz.
Heh, ben onu aslında sormak istedim.
Yani bu, yani buradaki işbirliğinin, e, altyapısı nasıl olabilir? Bizden ürün almak isteyip de bu ürünü nereye koyacağını bilmeyen müşterilerimiz var.
Evet, bir danışmanlık yaparız.
Evet, yani o müşterilerimize bu tip, e, organizasyonların varlığı halinde onlara yönlendirme yapabiliriz. Deriz ki işte, evet, evet.
Yani özür dilerim, benim aklımda bir butik otel, işte orman içinde, dağda ki herhalde güneş enerjili de çalışabiliyor.
Hı hı, hı. Hı, tabii ki, tabii ki.
Böyle bir proje var aklımda. Benim bir yerim de var.
Hı hı.
Ben buraya bunlardan on tane, on beş tane koymak istiyorum diyen iş adamlara, girişimcilere de herhalde hazırız.
Hı. Tabii ki biz hizmet verebiliriz, hazırız. Şu ana kadar genelde bu tip projeler bize karşımıza çok geldi. Çok fazla realize edemedik. Realize edemememizin en büyük sebebi de, e, e, ticari işletmelerin genelde karar noktalarında ekonomiyi her şeyin ön planda tutmaları oluyor. Yani birinci kıstas ekonomi olduğunda bizim ürünlerimizin tercih edilmesi biraz zorlaşıyor. Çünkü biz, e, kaliteyi, konforu, e, ve, e, özel olmayı birçok kere fiyatın önüne koyuyoruz ve üretimlerimizin, e, belli bir altyapısı, e, alt sınırı var kalite itibariyle.
Vazgeçmediğimiz.
Bunun altına hiçbir şartta ürün kalitemizi düşürmediğimizden dolayı ticari, e, olarak taleplere şimdiye kadar çok istemeyerek de olsa olumlu cevap veremedik.
O zaman daha butik, e, az önce söylediğiniz gibi e, son kullanıcı tercihi e, oluyor.
Daha evet, evet, butik daha çok gidiyor. Evet, evet, evet.
Peki e, Movigo e, ismi nereden geliyor? Onu da merak ediyorum.
Şimdi Movi aslında ilk başlayan Movi evleri olarak başladı. Bir markamız Movi evleridir bizim. Movi evleri markası e, konteyner ev üretir. Mobil villanın e, kısaltılmışı olarak Movi e, isimlendi. Daha sonra e, buna biz tekerlek takınca, karavan haline alınca Movi'yi yürütmeye başladık. Movi Go oldu.
Movigo.
Evet.
E, size ulaşmak isteyenler herhalde bir internet siteniz muhakkak vardır.
Tabii, tabii.
Ya da gelmek isteyenler
Tabii yerimiz Çatalca'da, e, Gökçeli Köyü'nün hemen girişindeyiz. Movi evleri yazıldığında zaten lokasyon çok rahatlıkla Google'dan, e, Yandex'ten e, bulunabiliyor. Onun haricinde bütün ürünlerimizle ilgili e, bilgilerin tamamı internet sitelerimizde mevcut. E, standart planlardan tutun e, foto galerilerine, sanal turuna e, ve fiyat detaylı fiyat listelerine kadar e, internet sitemizden ulaşabilirler. E, Movi evlerinin internet sitesi movigo, şey, movi nokta com nokta tr, e, movi nokta com nokta tr, e, movi nokta com nokta tr, e, karavan evlerimizin internet sitesi de movigo nokta com nokta tr olarak geçiyor.
movi nokta com nokta tr.
Bu adreslerden de bize ulaşabilirler. Ayrıca yine Instagram, YouTube'da da profillerimiz aktif olarak var.
Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
YouTube deyince bizim kanalımıza abone olmaları yönünde Mavi Tosbağa kanalına abone olun der misiniz?
Evet, yani e, Yeşil Tosbağa Movi evleri olarak <laughs> Mavi Tosbağa'ya muhakkak abone olmanızı tavsiye ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Güzel bir yayın oldu. İyi pazarlar, iyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Güzel bir yayın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.